Meslek Atölyesi Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle klozetlerin su akıtma problemleriyle ilgili ne gibi çözümler üretebiliriz, bunları inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak klozetin nereden su akıttığını tespit etmemiz gerekir. Evet arkadaşlar, eğer klozetimizin içinden su akıtıyorsa ilk olarak bakmamız gereken yer şurada görmüş olduğumuz vanalar olmalıdır. Bu vana bazen tam kapatılmadığı için şurada görmüş olduğumuz taharet musluğundan su akıntısı yapabiliyor. Bu vananın kapalı olduğundan emin olmamız gerekir. İkinci olarak eğer iç kısımdan sürekli olarak bir su akıntısı varsa şurada görmüş olduğumuz üst taraftaki kapağını söküyoruz. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğumuz bizim klozetimizin sifon bölümü. Bu sifon bölümünde şurada görmüş olduğumuz şamandıra bazen takılı kalabiliyor. Bakın bu yukarıya doğru hareket ederek suyu kesmesi gerekiyor. Bazen takılı kalabiliyor. Dolayısıyla iç kısma da suyu gönderebiliyor. Bu arada arkadaşlar yeri gelmişken söyleyeyim. Şu gördüğünüz şamandıranın burada bir ayar kolu vardır gördüğünüz gibi. Bu ayar kolunu biz çevirdiğimizde nerede durup nerede durmayacağını ayarlayabiliriz. Yani bazı su tasarrufu yapmak isteyen vatandaşlar şu bölmelere şişelerin içerisine su doldurup bırakıyorlar. İçerideki iç hacmi daha azaltarak su tasarrufu yapmak istiyorlar. Lakin buna hiç gerek yok. Burada görmüş olduğumuz şamandıranın ayar kolundan bakın şunları çevirdikçe bu aşağıya yukarıya iniyor. Ne kadar aşağıya indirirsek içeride bulunan suyu da o kadar azaltmış oluruz. Yani aynı işlemi aslında şuradaki gördüğümüz şamandıradan yapmış oluruz. Buraya da herhangi bir şişe koyup burada görmüş olduğumuz iç takıma zarar vermemiş oluruz. Peki daha sonra neye bakacağız? Arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz sifonun içerisine gelen vanayı kapatıyorum. Yani şuraya su dolduran vanayı kapatıyorum. Sifonu çekiyorum. Evet arkadaşlar, sifonu çektim. Bakın arkadaşlar şurada görmüş olduğum blok, blok halinde çıkıyor. Şurada görmüş olduğumuz yere biz üst tarafta kapağı olduğunda bastığımızda bizim bastığımız düğme şuraya baskı yapıyor. Bakın arkadaşlar. Bu hareketli bir parça. Bunun ayarında da çok fazla yukarıdaysa eğer kapağın üzerine koyduğumuz zaman birazcık açık kalıyor ve klozetin iç tarafına kaçak yapabiliyor. Daha sonra arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz şamandırayı yukarıya doğru çektiğimizde suyu kesiyorsa şamandırada problem olmadığı anlamına geliyor. Arkadaşlar bakın şu blok şu şekilde yavaşça çevirdiğimiz zaman, evet yavaşça çevirdiğimizde şu şekilde bakın ayrılıyor. Bakın arkadaşlar bunun iç tarafında bir yeşil conta var. Bu contalar bazen şuralarından su kaçırabiliyor. Şurada görmüş olduğumuz pulunu çıkartarak yenisiyle değiştirebilirsiniz. Eğer bu conta zarar gördüyse. Şu an bu contada herhangi bir problem yok. Bazı durumlarda işte bu conta zarar görebiliyor, aşınabiliyor, kireçlenmeden dolayı arasına bir pislik kaçabiliyor. Bu contayı temizlersek içerisine suyu kaçırmamış olacak. Şimdi arkadaşlar bu klozetimizin problemi de su akıtma problemi var. Nereden var? Bakın Şöyle çevirerek göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz somunun oradan su kaçırıyor. Bakın arkadaşlar, bu görmüş olduğumuz civata şurada görmüş olduğumuz depoyla ana gövdeyi birbirine tutunmasını sağlayan civatalar. Şurada da görecek olursak iç kısımda bakın şurada iki tane vida görünüyor. Zaten şuradan da bakacak olursak aşırı şekilde paslanmış ve beyaz olan pulunun çatlamış olduğunu görebiliriz. Şimdi bu kaçağı nasıl düzelteceğiz? İlk önce ana bloğu, iç takımı çıkardık. Daha sonra şamandırayı sökeceğiz. Daha sonra da şuradan iki tane vidayı sökerek yenisiyle değiştireceğiz. Şimdi hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şurada görmüş olduğumuz iki tane vidayı sökerek işleme başlayalım. Bir de bu tarafta var gördüğünüz gibi. Bu vidaların kelebeklerini sökerek ve şamandıranın hortum bağlantısını sökerek bu depoyu buradan ayıracağız. Evet arkadaşlar, şu taraftakinin kelebeğini ve pulunu ayırdıktan sonra diğer taraftakini de aynı şekilde yapalım. Evet, buradaki vidayı da aynı şekilde söküyorum. Evet arkadaşlar, iç taraftan vidasıyla döndüğü için bir tornavida vasıtasıyla kelebeği boşandırmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, klozetimizin kapaklarını gördüğünüz gibi söktük. Şu anda herhangi bir, şöyle göstereyim bakın. Şu anda herhangi bir vida, herhangi bir bağlantı yok. Bakın bu tarafı da göstereyim. Gördüğünüz gibi herhangi bir bağlantı yok. Şurada görmüş olduğunuz şu kısma da şamandıra bağlantısı yapılıyor. Şamandıranın flex bağlantısı şu. Şunu da boşandırdıktan sonra gördüğünüz gibi bakın artık şu depomuz bu şekilde boşta olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi şurada görmüş olduğumuz iki tane vidayı yerinden söktük. Şimdi bu vidalar çok eskimiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi contalar işlevselliğini yitirmiş. Bu contaların yerine yenisini takacağız. Bu yenisini hırdavat malzemesi satan yerlerden alabilirsiniz. Biz şu anda bunu 10 TL'ye aldık. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu tamir takımından şu şekilde bir vida çıkıyor. Şu vidaya ilk önce şu pulu geçiriyoruz. İlk önce şu pulu geçirdik. Ardından şöyle bir contamız var. Bu contayı arkadaşlar şu şekilde şuradan gelecek şekilde takmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk önce şurada görmüş olduğumuz pulunu taktım. Daha sonra da siyah olan contayı taktım, hazırladım. Bu deponun iç kısmından gelecek, şuradan şu şekilde çıkacak. Şimdi diğerini de hazırlayalım. Evet arkadaşlar, montaj edeceğimiz vidalar hazır. Şimdi bunlar deponun iç tarafından şu şekilde gelecek. Hatta şöyle göstereyim. Bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bu taraftakini de takalım. Daha sonra şurada görmüş olduğumuz pulları da şu şekilde yerine yerleştirerek, bakın arkadaşlar, şurası şu şekilde içeride bulunan siyah conta buraya bu şekilde ortalı bir şekilde oturması gerekiyor. Yani şu şekilde olursa olmaz ya da şu şekilde olursa olmaz. Tam böyle ortalı olması lazım ki iç taraftan su kaçağı yapmasın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradaki contalarını taktıktan sonra pulunu da takmamız gerekiyor. Pullarını taktıktan sonra şu şekilde bir civatamız var. Yine paketin içerisinden çıkıyor zaten bunlar. Civatayla bunları ilk önce yerine durmamız gerekiyor. Evet.
Yerine de takalım. Evet arkadaşlar, iç taraftan bir tornavida yardımıyla tutarak şurayı iyice sıkıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şurada gördüğümüz gibi yeterince sıktıktan sonra artık depomuzu götürüp yerine takabiliriz. Depoyu yerine taktıktan sonra alt kısımla bağlantıyı yapabilmemiz için de şöyle bir tane daha şey atıp pul atıp şurada görmüş olduğumuz kelebekleri de birleştireceğiz. Burası klozette tutacak olan kısım olacak. Evet arkadaşlar, depomuzu alıyoruz. Şurada görmüş olduğumuz yerine bakın şu iki tane sağ ve soldaki delikten takmış olduğumuz vidalar arka tarafa inecek. Yerine yavaşça zarar vermeden oturtturuyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada görmüş olduğunuz pulunu da şu şekilde şuradan atıyorum, sonuna kadar ittiriyorum. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz gibi kelebek bir cıvatamız var paketin içerisinde çıkan. Bunun böyle orta tarafı somun şeklinde, rahat bir şekilde döndürebilmemiz için kelebek şeklinde yapmışlar. Şu şekilde buraya bunun montajını da yapıyoruz. İyice sıkıyoruz elimizle. Aynı işlemi diğer taraftaki civatamız için de yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda depomuzun klozet ile montajını gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, şu anda depomuzun montajını gerçekleştirdik. Şunu da söylemek istiyorum ki iç takımın bağlanmış olduğu yerde bunun bir altında bir contası var. Bu tamiratı yaparken bunun altındaki contaya da zarar vermememiz gerekiyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Şimdi bu iç takımın bağlantısını da aynı şekilde söktüğümüz gibi yerine yerleştirerek şöyle hafiften çeviriyorum. Zaten hemen oturuyor. Gördüğünüz gibi montajını gerçekleştirdik. Daha sonra şu kapağını da yerine takarak işlemimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle klozetlerin su akıtma problemlerine ne gibi çözümler üretebiliriz, bunları inceledik. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız Meslek Atölyesi kanalını Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.